Evet, merhaba arkadaşlar. Kedimiz şu an ağaçta.
Bunu baba ne göstersene. Beni anneden daha bu, bu bak bakın şimdi.
Çilek. Şey, çilek diyorum, kiraz.
Gel in in in.
Nereye gitti Öykü? Nereye gitti?
Bak ağaçtan iniyor. Gel al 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 al.
Ağaçta.
Gel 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 gel.
Evet, bir kedi gören var mı?
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel.
Yedin mi kızım? Vereyim mi daha çilek? Öykü bak aşağılarda da var çilek. Oradan sen alabilirsin bak.
Çilekli kiraz.
Şey, e, kiraz kiraz pardon.
Gel. Baba baba onun gayet nasıl indireceğimi daha iyi biliyorum.
Pisicik. Pisicik. Pisicik.
Baba bak onun içinde.
E kızım. Öykü bak Öykü. Ağaçta bir ne var? Kedi var. Bir kedi gördüm sanki.
Açtıysa
Ne yapıyorsun kedicik orada?
baba ağacı salla.
Yatıyor yatıyor Öykü.
Rahat rahat güzel.
Rahatın, rahatı yerinde herhalde Öykü.
Baba onu onu şey yap indir.
Nasıl indireyim? Bak Öykü orada kirazlara bak Öykü. Bak kızım. Bak bak. Alt katta kiraz var. Bak kırmızı kiraz var orada.
Baba
Top anneye al hadi. Al da anneye götürelim. Pisicik. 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 Ah. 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 Pisicik. Öykü inmiyor kızım.
hı?
Aşağıda var bak, kırmızı var bak. Bak.
Tamam aldım.
Bak bak Öykü şuralarda kıpkırmızı var bak. Gördün bak şunlara. Öykü.
Kedi.
Bak bak kıpkırmızı kızım bak. Öykü iniyor kedicik.
Gel. Ah ah ah. Gel.
İndi. Pisicik.
Ah ah. Pişi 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 pişi. Gel. Ah.
Kendin yeseydin çocuğum.
O kedi içinde.
O yemez ki kızım.
Yer yer baksana oyun oynuyor.
<laughs> Bak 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 bak.
Patlatırsan bir de.
Ah pisicik.
Baba çubuğu al eline. Bak çubuk.
Al kızım. Kirazla oynuyor. Sen yedin mi kirazını?
Hı?
Şey, çile, e, kirazını yedin mi sen? Attın mı çöpe?
Baba şunu oynatsana.
Korkma korkma.
Baba istemiyorum. Gel.
Pis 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 pis.
Yat, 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 yat. Baba bunu yakalayalım.
Gel pisicik.
Olamaz.
Geri gelir gelir. Gel pisi pisi göster sen şeyini göster kızım. Ağacını göster.
Ağaç dalı bu.
Öykü bak burada ne güzel laleler var Öykü.
Gel. Baba girelim mi?
Lalelere bak kızım, çok güzel.
Baba girelim mi?
Kedi geldi Öykü. <laughs> Gitti şu tarafa gitti.
Alalım mı? Ay, gel, gel bak. Orada güller var.
Pisi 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 pisicik.
Baba şurası açılır.
Hayır hayır açma, orası yanıcı madde diyor kızım.
Sen nereden benimle oynamadın? En çok oyun oynama yöntemi al ye. Al. Ha. Al eğri çubuk sana. Al. Al sana eğri çubuk. Al sana eğri. Koş getir hadi.
Yakala onu. Öykü nereye gitti?
Ama gel burada. Peki. Bak buralarda neler varmış.
Neler varmış?
Bak buralarda neler varmış.
Öykü bak Öykü. Al pis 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 pis. Al pisicik.
Ben de ona yağmur yağdırtayım bari. Alayım alayım. Aldım. Hadi oyna bakalım çocuk.
Al, al çubuğu.
Kendin oyna kedicik, pisicik, pisicik. Pisicik. Dur lan. Hayır.
Sev kızım sev. Sev kızım korkma. Sev. Kafasını da elle.
Hoşuna mı gidiyor?
Başını da elle.
Oy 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 oy.
Pisicik de.
Aa, pisi pisi buradaymış.
Bak.
Ama ama bu bizim kedimiz.
Bak kardeş pisi pisiyle oynuyor.
Ama bu bizim kedimiz.
Bak pisi pisi.
Ama bu bizim kedimiz.
Hı?
Bizim.
Gördün mü? Bebek Öykü bak. Bebek.
Bizim bu.
Bak kardeş oynuyor güzel. <laughs> Isırır elini ısırır.
Kedin. Çünkü bu bizim kedimiz. Biz daha yeni aldık şunu. Şuna bak.
Öykü çok şey yapma kızım.
Baba çok.
Sadece sevebilirsin. Öyle tutma bir yerine. Isırır yoksa. Sev sadece.
Şimdi kuyruğunu falan sıkarsa ısırır.
Evet sinirlenir.
O zaman sinirlenir.
Biz biz çubukla oynattık bak şimdi.
Kardeş bak pisi pisiyle oynuyor.
Aa kızım. Pisi pisiyle oynuyor kardeş. Pisi pisiyle oynuyor bak. Bak. Hadi sen de in oyna. Sen de in oyna.
Kedi bir şey yapmaz da sana bizim kedimiz.
Senin mi kedi?
Tabii bir şey yapmazmış bak. Bak.
Aa bak elliyor kızım. Hadi sen de in.
Ne? Sen de alacak mısın?
Hadi inecek misin?
Bunun adı aslında bunun adı ne söyleyeyim mi?
Sen de oynayacak mısın? Yok yok. Yere inmeye şimdi.
Kork- korkuyor.
Kız kaybetmeyeyim de gel.
İdrar için şey koydular poşet.
Gel oyna. Gel, gel oyna.
Rahatsız ediyor.
Ee, hasta mı?
Gel oyna.
Al diyor al.
Gel.
Gel, gel oyna.
Ya papası kızar ya bunun e, idrarını kakasını yapınca. Onun için bakayım kakasına olan bir şey var mı diye bakayım.
Ee, belki asit yapmıştır.
Çıkarmatmaya geldik de.
Yediği bir
Hı hı.
Al, al, gel, gel, gel bakalım yat, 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 yat.
şey dokunmuş olabilir.
Yat bakalım.
Öykü nereye gittiniz?
Oy kuzum benim burada bu.
Öykü nereye gittiniz?
Kızıcığım benim yatsana. Hadi yat. Ah, hallet şu çubuğu. Ben de şimdi oranda.
Öykü ormanın içine mi girdiniz? Öykü ormanda mısınız?
Evet. Ha, koş bak burada.
Öykü ve kediyi göremiyorum. Neredesiniz Öykü?
Buradaymış. Benim boncuk kedim buradaymış.
Pisi pisi babanın uğraşlar kızım. Hadi gel de gel de pisi pisi gel de. Bak kardeşi kucaklıyor.
Öykü ağaca çıkacak şimdi.
Ağaca çık- Geçen ağaca çıkmıştı.
Ağaca çıksın mı?
Şurada. Gel, gel kucaklayayım seni gel.
Öykü ağaca çıkmadı değil mi kızım? Öykü seni sevdiği için ağaca çıkmadı artık. Elini ağzına koyma tamam mı babacığım?
Neyin? Şunu mu?
Çünkü elimizi yıkayacağız.
<laughs> Pisi pisicik. <laughs>
Pisi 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 pisi.
Ama bu bizim kedimiz olsun mu?
Öykü gitti. <laughs> Bak.
Oh. Gel. Gel. Kedicik, kedicik. Ah, ah, ah kedicik.
Oraya gitme Öykü. Öykü oraya gitme.
Kedi, kedi, gel, gel kuzum.
Gel sen gel, o gelir.
Oh. Hı. Baba çubuğu alalım. Gel. Gel. Pis, pis, gel. Bak. Bak çubuk. Aa baba gitti.
Gelir o şimdi, gelir.
Pis pis pis. Gel. Gel. Gel.
Gelir babacığım, o gelir şimdi.
Pis.
Pis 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 pis. Ah. Pisi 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 pisi. Nereye gitti kızım? Ha bak gelir, gördün mü?
Gel. Neyse. Gel. Korkuyorum gel. Gel. Şşt, gel. Allah şunu. Arkadaşlar bakın.
Ne oldu orada?
Dişim çekti.
Dişin mi çıktı?
Diş birisi bana para yolladı ama dişim.
Ne alacaksın parana?
Oyuncak.
Çok gitme oralara kızım.
He? Burada baba.
Gel pis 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 pis.
Şu aralara girmiş.
Gel, o bizi takip eder. Gel kızım.
Gel. Gel minnoş, minnoş. Gel, gel. Çabuk. Gel.
Gel pisicik.
Gel.
Öykü hadi bay bay yapalım babacığım.
Bye bye. Kendinize iyi bakın. Yorum yazmayı unutmayın. Bye.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.